Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu TV'den selamlar. ETS 2 Multiplayer ProMods'tayız arkadaşlar. Yine Kirkenes'teyiz. Fakat bugün abi Kirkenes limandan çıkacağız. Şöyle göstereyim, ben gemiden indim abi. Bu gemiyle ileride bir ada var. Oraya gidiyorsunuz. Oraya gittim. Yükümü aldım geldim. Şu an Kirkenes limandayım. Gemiden indim. Buraya çektim arabayı. 18 ton yükümüz var. Bugün bunu madene götüreceğiz. Yükümüz saksı toprağı. Madendekiler saksı toprağını ne yapacak? Alıp bir yerlerine şey yaparlar artık, bilmiyorum. Orası da onlara kalmış. İstediler götürüyoruz abi. Hani bizden isterler götürürüz. Hani beni pek de ilgilendirmez ne yapacakları. Aracımız MAN TGX 106, zaten bir önceki Kirkenes videosunda önümüzde gidiyordu bu araç. Yine şirket araçlarından bir tanesi tabii ki. Bir önceki videoda aşırı beğenmiştim ben bu aracı ve bugün de bunu aldım. Gerçekten de inanılmaz böyle iyi duran araçlardan bir tanesi. Aşırı gerçekçi duruyor abi. Yani yan kapaması bile yok, görüyorsunuz. Tam bir Türk tırı abi. Tam böyle bir Türk tırı. Orta kabin, boş araba. Hani hiçbir şey yok. Arkaya da sal dorsa gerçekten muhteşem yakışıyor bu araçta. Araç zaten çalışıyor. İçi de bu şekilde abi. Şimdi yola çıkacağız, devam edeceğiz. Arkadaşlar lan ne yapıyorsun oğlum? Nerede manyak var beni buluyor. Dakika bir gol bir. Evet, şimdi madene doğru ineceğiz dedik. Evin önünden geçeceğiz. Benim hanıma bir para bırakmam lazım. Tabi adaya falan gittik geldik. O da bir iki gün yalnız kaldı. Parası da bitmiş. Ona ben bir para bırakayım. Evin önünden geçeceğiz. O yokuşu nasıl çıkacağız bilmiyorum. Arkada 18 ton var. Bizim o sokağın yokuşunu çıkabileceğiz mi acaba? Onu çok merak ediyorum. Vallahi umarım çıkabiliriz. Kaldır abi. Evet, arkayı taktık. Oo, efsane bir acemilik yaptık burada bak. Böyle takılır mı ya? İşte takacak gibi gözükmüyor daha. Dönüşlü mönüşlü ya böyle. Kurtarır sandım ben. Ama taktı dayı. Burayı niye bu kadar dar yaptınız ya? Bu ne böyle? Ha, şöyle kurtardık da hala sürtüyor bir yerlere. Ana zor çıktık la buradan. Kirkenes'te sürüyoruz, şuradan çıkamadık abi. Neyse, olur öyle, ilk defa <laughs> çıkıyorum ben de oradan. Pek bir bilgim yok. İnsan da o taşlar azıcık içeri yapar yani. Nerede taş var bize takılıyor zaten. Kirkenes'teki kayaları bilirsiniz. Şu dingil de kaldırayım abi. Birazcık dingil kalkıp gidelim. Zaten dönüşler falan sıkıntı. O ne yapıyor orada ya? Ha, içeri girecek, orayı bekliyor galiba. Sıkıntı yok. Evet, Kirkenes'in içi de bu şekilde. Limandan eve doğru gidiyoruz şu an. Orayı göstereyim size. Abi, bu limana ara sıra geliyorum yük oldukça. Buradan yükü alıp yine her zaman olduğu gibi lanet madeni indiriyoruz yükü.
Olay o şekilde. Kirkenes güzel şehir ya. Vallahi iyi şehir de şu madeni bana kitlemeselerdi daha iyi olacaktı. 5 yıl sözleşmem olmasa madeni hayatta çalışmam ama geldik imzaladık abi sözleşmeyi. Şimdi mecbur çalışıyorsun. Adamların elinde sözleşme var. Hani istemesen de o yükü onlara götürmek zorundasın. Biz de mecbur çalışıyoruz. Hikaye bu yönde. Hikayeli olunca daha güzel oluyor ya. Şimdi bu rampayı çıkabileceğiz mi? Onu merak ediyorum. Vites 1'de asla 2'ye çekmeyeceğim. Karşıdan da araba gelmez umarım. Hatta şurada 2'ye çekeyim. Orada tekrar 1'e alayım. Şöyle 1'e vereyim abi. Kökleyelim. Of ne zıpladı be kaldırım yüzünden. Evet kökledim. Şu an tapa gaz. Ulan kalacak gibiyiz ama umarım kalmayız. Hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Dün ben kaldım burada da. Sıkıntı oldu. Karşıdan araba geldi. Mecbur durdum. Problem yaşadık. Kaldık. Arkadaki araba ne abi? Abi bizle bir alakası yok. Şirket tırı değil. Evet ev burada. Şöyle ben bu uğrayayım. Arkadaki de geçsin beni. Şuraya çekeyim abi arabayı. Ben bir ineyim. 2 dakika bekleteceğim sizi. Ben bir inip geleyim abi. Motor çalışsın. Sıkıntı yok. İyi arkadaşlar rahat geçti. Ben para bırakıp geliyorum abi hemen. Evet geldim. Haydi devam edelim. Sağdakiler geçti mi? Geçti abi. O ne abi öyle? Oo. Şöyle yolumuzu alalım. Haydi bismillah diyelim. Hedef maden. İnşallah kazasız belasız atlatırız. Ha bu da bizdenmiş. Bizi gördü yanaşıyor. Gerçi bizim dorse bu. Evet bizim şirketin dorse. Gidiyor la gidiyor. Oo. Oğlum gidiyor gidiyor. La bana da sürttürüyorsun arabanı. Gidiyor gidiyor. Niye yanaşıyorsun sen? Neyse yanaşsın abi. O ne arkadaki öttürüyor. O nasıl tır lan öyle? Aa küçük kabin Iveco çok tuhaf olmuş açıkçası. Ne bileyim güzel de diyebilirsin. Değil de diyebilirsin. Şimdi Kirkenes'i özledik açıkçası. Kirkenes olay gelmiyordu biliyorsunuz. O olaylardan sizlere birazcık bahsedeyim abi. Neler yaşadığımı anlatayım. Ben bunun haricinde 4 adet Kirkenes videosu daha çektim. Vallahi kafayı yedim. Bir gün içerisinde yaşadım bunları. 4 tane çektim zaten 5. çekmeye artık heves kalmadı. Küfür ettim. Kalktım bilgisayarın başında. Yani böyle bir şey yok. Bütün günüm abi Kirkenes'le uğraşmakla geçti. Olay şuydu. İlk videoyu çektim. Güzel de bir video oldu. Sıkıntısız. Yine klasik işlemcinin problemini yaşadık. Edit'e koydum videoyu. Zaten işlemci o kadar bittiği için artık edit yapa yapa.
Adobe programında ben 10 FPS edit yapıyorum. Yani mouse böyle takıla takıla gidiyor falan. Bazen fark ediyorsunuzdur. Direksiyon kamerasının çerçevesi var. Kırmızı gazozcu yazıyor. O çerçeveyi editte zor oturtturuyorum. Hani tam böyle milim ayarlamak lazım. Onun tam oturması lazım. Bazı videolarda görüyorsunuzdur. Çerçeve böyle üstten azıcık kayık oluyor falan. Onu tam ayarlayamıyorum. O kasma yüzünden meydana geliyor da. Neyse abi, editledim videoyu. İlk Kirkenes videosunu. Render'a bıraktım. Ondan sonra işlemci zaten bir şey başaramadığı için sağ olsun çat diye kapattı abi render'ı. Mavi ekran yedik bilgisayarda. Gitti. Yaptığım proje de gitti. Yani mavi ekran yediğin zaman her ne kadar kaydetsen de projeyi geri getiremiyorsun. Bende öyle bir problem var. O video öyle gitti. Zaten bir daha da editlemedim. İşte uğraşmak istemedim çünkü. 2 saate de yakın bir videoydu. Toplam böyle 3,5-4 saatimi aldı onu editlemek. 3,5-4 saat uğraşıyorsun. Düşün, bir mavi ekranda gidiyor abi o yaptığın şey. Ondan sonra moral falan kalmıyor tabi. Topladım kendimi birazcık. İkinci Kirkenes videosuna oturdum. Abi onda da şey problem oldu. Arkadaşlar oyunda beni bekliyormuş. Ben de tam girdim oraya, evin oraya. Aşırı kalabalıktı abi. Neyse başladık video falan. Bir dünya problem oldu. Gene önüme atlayanlar oldu. Kafadan gelip giren oldu. Çok sinirlendim bu konuda. Neden sinirlendim? Çünkü hadi başkası yapıyor, ona kızıyoruz, sıkıntı yok ama bizimkiler yapınca yani adam şirket tırı kullanıyor. Geliyor senin önüne kırıyor. Gazozcu yazmış önüne falan. Gazozcu yazılı arkadaşlar yapınca bunu insanda moral kalmıyor açıkçası. Hani sövdüğümüz kişiler haline geliyorsunuz. Buradan da duyurumdur, hani oyunda düzgün oynayan arkadaşlar da var. Onların ellerine sağlık, eyvallah. Ama böyle sürekli önüme geçmeye çalışan, sollamaya çalışan arkadaşlar var. Onlara sesleniyorum abi. Hani lütfen daha dikkatli oynayın. Oyunun kurallarını temel alarak oynayın. Sollanmayacak yerde solluyor, önüme kırıyor falan. Bayağı sıkıntılı olaylar var. Onu da bilin yani abi, dikkat edin. Ban yersiniz falan, sıkıntı olur ki hoş bir şey de olmuyor yani gelip önüme kırmanız. Zaten sağda durursun abi. Yani uygunsa durum yol veririm elimden geldiğince, sıkıntı yok. Olay Osman abinin traktörü burada. Kolay gelsin. Seviyorum şu traktörü ya. Şu traktörün verdiği mutluluğu veremeyen insanlar var be. Traktörü seviyoruz. Şimdi Osman abi de köprüde bekliyordu zaten. Ona da bir selam vereceğiz. Sunucuda şu an 400 kişi var. Fazla kalabalık değil. Bakalım hızlıca madene ineceğiz. Ama çıkışımız birazcık yoğun olabilir. Saat çünkü kalabalığa denk gelebilir çıkışta. Bugün sakin ineceğiz gibi gözüküyor. Henüz daha net bir şey söyleyemesem de. Onu da hep birlikte göreceğiz.
Bu çok gerçekçi bir araç. Bu MAN ve bu Dorse. Ben de elimden geldiğince bunu gerçekçi sürmeye çalışıyorum. Gerçekten böyle aşırı keyif veriyor. Zaten şirket tırlarını göstermiştik nasıl yapıldığını. O videodan bakabilirsiniz. Öyle de bir olay söz konusu. Şimdi ne diyordum? İkinci videoda öyle gitti. Önüme kıranlar falan oldu. Zaten Alt F4 çektim direkt oyundan. Birazcık sürdükten sonra dediğim gibi insanın canı sıkılıyor. Üçüncü video zaten hemen bitti. Onda sıkıntı yok. 3 dakika sürdüm böyle. Evden çıktım. Yola koyuldum abi. Direksiyon kamerası kapanmış. Arkaya selam. Aa bizim tır. Wow! Wow! Gel gel dön gel gel. Oo kaza oldu orada. Sıkıntı oldu. Bizim tırın aynısı. Dur bakalım ne oldu orada. İneyim mi kardeşim, mevzum var. Evet bu Iveco'lu sıkıntıya geldi abi bizim arkadaş dönerken. Gelsin, sorun değil. Iveco'lu geç istersen sen ya. Seni bir salsam mı? Ben kendi tırımla beraber gitsem ha. Gerçi bunu sana nasıl anlatacağım. Neyse devam edelim. Kendi tırımız için oyunu bozmayalım. Aslında önüme geçse güzel olur o arkadaş. Böyle bakayım. Şu Iveco'yu salmam lazım benim. Dayı sen geç. Geç abi sen beni. Yol müsait. Geç la geç. Dörtlü yakıyorum la. Anü. Adam hala arkama geliyor la geç. Şöyle yapayım. Hah manlı geliyor. Adamsın. Geç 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 geç. Geç geç geç. Dert etme. Tamam. Şunun arkasından devam edelim abi. Önüme geçirmek istiyorum. Çünkü önde de güzel bir görüntü olur. Adam bizim tırın aynısını yapmış. İyi oldu denk gelmem. Selam olsun buradan da o arkadaşa. Ne diyordum? Üçüncü giden videoda öyle şeyle gitti. Dur anlatmadım daha herhalde. İyice karıştı kafa da. Sağlık olsun. Üçüncü dakikasında direksiyon kamerası kapatmış kendini. Öyle gitti. Dördüncüyü de denedik. Yine ikinci dakikada direksiyon kamerası kendini kapattı sağ olsun. Öyle de çıktım. Hani o gün bayağı sinir oldum. O şekilde de Kirkenes videosu atamadık. Şu anda da çekiyoruz bakalım. İnşallah bir problem çıkmaz. Zaten şu an izliyorsanız herhangi bir sorun yoktur. Umarım izliyorsunuzdur. Seviyorum Kirkenes'i ya. Hani her ne kadar sinir etse de sonuçta gerçekçi bir olay. Kirkenes hoşuma gidiyor. Ara sıra da hani Kirkenes'ten sıkılan arkadaşlar için içerik üretmeye çalışıyorum. Zaten görüyorsunuzdur abi. Önümüzdeki arkadaş güzel gidiyor maşallah. Nazar değmesin. İnşallah da değmez abi.
Aa şu da bizim tır lan. Bizim dorse. Ana hiç tınlamadı gidiyor. Umurunda değil, herifler sefer atıyor. Patronu bile tanımıyorlar ya. Ulan nasıl bir şirketiz anlamıyorum. Adam patronun önüne kırıyor ya. Böyle bir şey yok. Yorumlara yazmış ya birisi. Ula demiş. Patron adamın önüne kırıyorlar yazmış. Bizim şirket öyle kafadan giren de var yani. Ne beklersin? Discord sunucusuna bir ayar çektik. Katılmayı unutmayın kesinlikle. Açıklama kısmında linki var. Oraya da beklerim. İsim yaş mantığını getirdik abi. Girdiğiniz zaman kayıt bekleme odası geliyor. Oraya isim ve yaşınızı yazıyorsunuz. Yetkili arkadaşlar isminizi ve yaşınızı düzenliyor orada isim olarak. Ardından kayıt olabiliyorsunuz. Öyle bir olay var. Güzel oldu o da. Hani düzen bakımından iyi oldu. Şu da mı bizim tırdı abi? Anlayamadım açıkçası. Neyse fazla da bakamadık. Yalnız şey olayı oldu. Bir şey fark ettim. O akşam böyle ayarlarken isim yaş olayını herkese dedik işte isim yaşınızı yazın genel sohbeti diye var olan kişiler üzerinden. Abi bir şey gördüm vallahi yıkıldım orada. Bir arkadaş, ismini söylemeyeyim şimdi zaten tam da hatırlayamıyorum. İlk önce ismini yazdı. Atıyorum ne yazmış olabilir? Kendi ismimden örnek edeyim. Yüksel 12 yazdı abi. 12 yaşındaymış. Ardından şey oldu. <laughs> Orası düzenlendi. Yüksel 16 yaptı onu. Mesajını düzenledi. Açıkçası ben üzüldüm. Neden üzüldüm? Hani bunu yapması aslında onun bir hatası değil. 12 yaşındaki bir arkadaşmış o. Bunu yapması abi bazı arkadaşların Discord ortamında veya oyun ortamında yaş küçük arkadaşlara böyle tuhaf davranmasından kaynaklı oluyor. İşte değişik değişik ithamlarda bulunuyorlar. Velet diyen oluyor vesaire. Onun için yapıyor abi. İlk 12 yazdı, sonra 16'ya düzenledi. Onu gördüm ben de. Tam gözümün önüne denk geldi. Hani öyle olaylar var ne yazık ki, ama şunu söyleyeyim. Bizim ne Discord sunucumuzda ne de YouTube'umuzda veya Gazozcu TV'nin yazdığı herhangi bir platformda kesinlikle yaş ayrımı olmayacaktır. Yani sizden ricam da Discord'da gerçek yaşınızı yazın abi. Yani çünkü bu benim ileride işime yarayacaktır. 23 Nisan özel videosunu bilenler bilir. Sağ üstte karttan çıktı şu anda. Ayrıca videonun sonuna da ekleyeyim. Orada abi 9 yaşında bir izleyicimi konuk ettim. Eymen adı. Tekrardan selam olsun 23 Nisan'da. Yani öyle bir olay. Yaşınızı bilmem benim açıkçası ileride işime yarayacaktır. Öbür 23 Nisan'da da başka bir arkadaşı alırız. Yani onun için lütfen gerçek yaşınızı yazın. Yani dün akşam böyle yine kendi yaşını vermeyen arkadaşlar olduysa yani oraya 16 falan yazdırdılarsa eğer gerçek yaşta işte küçükse yetkililere özeline ulaşın abi. Onlar şey yapsın, bak bu da tanıdık bir arkadaş. Hani yazın benim yaşım 12 idi işte dün bu sebepten dolayı söyledim vesaire diye. Özelde iletin o arkadaşlar, onlar düzelsin. Hani yaşınızdan kesinlikle utanmayın. Hepimiz çocuk olduk abi. Hani öyle bir yaş ayrımı kesinlikle yapılmayacaktır. Öndeki man ne güzel gidiyor ya. Yerim seni ya.
Abi çok tatlı şu önümde manın gitmesi o kadar hoşuma gidiyor ki. Manın gitmesi olsun, harfiyatının gitmesi olsun. Gerçekten hoş oluyor ya. Azıcık susayım, ben baya baya konuştum. Birazcık yola dalıp şöyle yapayım da geçmek isteyen geçsin abi. Çünkü tonajım var benim. Sıkıntı. Yani sollamak isteyen olursa yol veririm, sorun değil. Sonuçta tonajlı gidiyorsun. Keşke şu tren taşıyan arkadaşlar da bu düşünceye sahip olsa. Adamın arkasına geliyor selektör korna hiç umurunda bile değil, gidiyor herif. Bakmıyor ki aynaya falan, arkada araba birikmiş mi diye, yok. Arkada kıyamet kopsa haberi yok herifin. Öndekinin ya tonaj benden az ya da motor gücü yüksek. Benimki şu an 480 veya 460 olması lazım. O yüzden dolayı zorlanıyor ama çıkarken rahat. Çıkarken problem yok. Virajda dönelim. Direksiyon kamerası kaydediyor mu ona bir bakacağım. Bir ses geldi, çıtır çıtır etti ama dur bakalım bir. İyi, kaydediyor abi, sıkıntı yok. Tamam. Ne oldu abi buna? Bak biri 20'a gitmiş, biri burada bekliyor. Burada bir olay yaşanmış. Evet, bir olay yaşanmış, biz de üstüne gelmişiz. Acaba ne oldu şu an merak ettim. Şunun güzelliğine bir bak ya. Şunun güzelliğine bir bak. Yerim seni ya. Kim bu manlı arkadaş? Yazsın abi yoruma. Yazsın vallahi, o bendim yazsın, bir şey desin. Arkadaki niye öttürüyor? Geçeceksin mi? Yok, arkadakiler geliyor. Bak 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 bak, olay güzel. Şu küçük kabin Iveco ne ayak onu da anlayamadım da bilmiyorum. Belki de tanıyan bir arkadaştır. Tuhaf bir tır yapmış. Öyle bir geçer zaman. Oo, Skoda'dan çok korktum. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillah. Kulübün Rabbin nasıl, velekin nasıl? O neydi lan öyle? Bir de siyah mıydı, kırmızı mıydı rengi, ben bir şey anlamadım. Küçücük ya, virajda da görmedim herifi. Abo, düşman başına ya Rabbi, o ne öyle?
O da korktu herhalde, öttürdü. Ben de karşıdan gelen yok. İçeriden alayım dedim. Yük var. En ufak bir şeyde gidiyor araba. Vallahi tertemiz geldik. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Tertemiz geldik abi. Madene geldiğimiz en rahat video sanırım bu oldu. Vallahi kimsecikler yok. Dışarıda da anons yapıyorlar. Ne abi o? Anlamadım. Ha, sevgili Sincanlar diyor. Dışarı çıkmayın <laughs> falan diyor galiba. Sesi geliyor mu bilmiyorum da dışarıda da bir anons mevzusu var. Bakalım buranın çıkışı ama problem olacak. İnişte rahat indik. Çıkarken boş çıkacağız. Yükü buraya teslim edeceğiz. Vallahi çok temiz geldik. Allah bozmasın. Umarım çıkışta da fazla problem yaşamayız. Tertemiz madene indik ya. En rahat indiğimiz video buydu sanırım. Kaza da yapmadık herhalde. Hatırlamıyorum da. Sıkıntı olmadı. Bir limanın çıkışında azıcık lastiği sıyırttırdık. O taşlara taktık orayı. Başka da bir problem yok gibi. Azıcık şöyle sağa alayım. Solda köprüye girecekler var çünkü. Rahat rahat girsinler abi. Oo, bizim eleman giremedi. Dur dur, geri alıyorum dur. Bizim elemanı almıyorlar lan. İnelim aşağı. Abi vallahi almıyorlar bizim elemanı. İyi güzel geldik. Hani Allah'tan bu video edit konusunda biraz daha rahat olacak. De bizim elemanı almıyorlar içeri ya. Abi yükü getirdik, teslim edemiyoruz. Bu ne la böyle? Bu arada bizim arabada 440 beygirmiş. Burada yazıyor 18 440. İyi yani, gene de 18 ton yük çekiyor abi. 440 beygir. Güzel abi, normal geldik. Sıkıntı yok. Bekleyeceksin abi öyle sağdan. Yok öyle bir şey. Şunların içine girebiliyor mu ben? Giremiyorum. Lanet olsun. Madene geldik, giremiyoruz abi. Böyle bir şey yok ya. Çünkü böyle bir çıkış yok. Yani böyle hayvanat bir çıkış yok bu madenden. Herif de kapının ortasından çıkıyor. Şuna bakar mısın? En sağdan çıkması lazım ki girebilen girsin abi. Böyle bir şey yok ya. Ha? Vallahi bir şey oldu. Allah yardım etti herhalde, girdik. Bir buz saldık oradan. Evet, burada da olayımızı bitirelim. Bizim manda üst tarafta abi. Selam olsun artık. Kimsen zaten yazarsın. İmdat çekeyim, motoru da kapatayım. Evet dostlar, bu videonun sonunda yine katıl butonundan destekleyen arkadaşların isimlerini göreceksiniz. Dayı 35'miş abi. Bunu biz daha önce de gördük diye hatırlıyorum. Yine aynı tır vardı. Hatta biz bundan özenip almıştık bana, değil mi? Evet, o buydu. Doğru, Dayı 35'ti. O da bu arabayı seviyor galiba. Gerçi sevilmeyecek gibi. Çok realistik duruyor araba ya. Harbiden güzel duruyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.